Hepinize merhaba, ben Emirhan YİTÜK. Bugün Herkes Antrenör programının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Türkiye'de kilo verme ile alakalı en çok sorulan sorulara değineceğiz.
Hızlı kilo vermenin güvenli yolları nelerdir?
Hızlı kilo vermek çok cazip gelebiliyor insanlara. Benim de ilk spora başlama sebebim kilo vermekti. Bundan yaklaşık 7-8 sene önce 130 kilo 1.70 bir insandım. Lise zamanlarımdaydım. Kendimi hiç beğenmiyordum. Psikolojik ve bunalıma girmiştim ve en hızlı şekilde bu işin içinden nasıl çıkabilirim bunu hesaplıyordum. Öncelikle acele işe şeytan karışır. Bu birinci mevzumuz. Hiçbir şeyi ben hızlıca yapacağım, edeceğim kafasıyla düşünmemek lazım.
Büyük hayaller kurun, küçük adımlarla ilerleyin.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok.
Yok, ben öyle diyorum. Bu benim fikrim.
Bununla birlikte hızlı kilo vermenin yöntemleri var mı? Var. Sağlıklı mı? Tabii ki de değil. İnsanlar bunları uyguluyor. Kısa süreli çok diyetler yapıyorlar ve bu diyetlerin sonucunda kilo veriyorlar, evet. Ama verdikleri kilo çok geçici bir süreliğine kalıyor. Diyeti, beslenmelerini eskiye döndürdükleri zaman o kilosunu kat kat daha fazlasını geri alıyorlar. Ve bu süreçte çok az beslendikleri, az kalori aldıkları için vücutları gitgide metabolizmaları yavaşlıyor. Bu yavaşlamanın sebebinde eski beslenmelerine döndükleri zaman çok çok daha fazla kilo almaya başlıyorlar ve bunun önüne alamıyorlar. Psikolojikman daha da kötü bir duruma geliyorlar. Bu yüzden beslenmelerde dengeli bir şekilde beslenip vereceğiniz kilo çok yüksekse bu süreci bir senenin içine yayarak yavaş yavaş kilo vermeyi tercih edebilirsiniz. Çok daha sağlıklı olur. Size geri dönüşü çok daha güzel olur.
Kilo vermek için haplar kullanıyorlar öyle.
Ne hapı kullanıyorlarmış?
<clears throat> Adı sanı bilinmedik böyle haplar kullanıyorlar, çaylar kullanıyorlar falan.
Hap kullananı görmedim ben ama.
Yok, ben gördüm.
Ne hapı kullanıyorlarmış?
Yağ yakım hapları.
Yağ yakım hapları supplementlerde var zaten.
Tamam.
Onlardan mı bahsediyorsun yoksa başka?
Yok, adı sanı bilinmedik markalardan böyle işte kilo vermek adına haplar, ilaçlar, çaylar kullanıyorlar.
Onlar genelde başkalarının tavsiyeleriyle oluyor. Biri diyor ki ya ben kilo vermek istiyorum. Başka biri diyor bu sefer ben zamanında vermiştim kiloyu, bunları bunları kullandım. Hadi sen de al kullan. Öyle diye diye kulaktan kulağa gidiyor dediğin gibi. Abi bu dediğin çaylar da mesela yardımcı olur mu? Tabii ki de olur. Sadece su atmanıza yarar yani. Sen beslenmeni kısmazsan herhangi bir şekilde kilo vermek zaten imkansız.
Sakın öyle şeyler kullanmayın.
Katılıyorum. Hiç gerek yok.
Sakın. Karaciğerleriniz falan mahvolur, böbrekleriniz, hiç gerek yok.
Ya 5 aylık bir süreci hızlı bir şekilde yapacağım diye 15 gün yapıyor, 15 gün bırakıyor, 15 gün yapıyor, 15 gün bırakıyor. Böyle böyle çok daha fazla kilo alıyor ve işin sonunda 6 aya geldiğinde sadece kilo almış olarak bu muhabbeti bitiriyor. Bir daha o kiloyu geri vermesi çok çok daha zor oluyor çünkü bilgisi yok.
Ödem atmak için böyle antin kuntin şeylere gerek yok bence yani.
Ödem atmak kilo vermek değil zaten. Yani ne olur? Düğün olur. 3 gün 4 gün karbonhidratı kesersin, onu bunu kesersin, bir tık incelirsin. Takım elbiseye girdin, ertesi gün bitti. Bu kadar.
Yani sabah yeşil çay iç, biraz fazla yeşillik ye. O zaman zaten ödem atıyorsun.
Yani aynen öyle yani.
Doğru.
Peki diyet programları arasında hangisi daha etkili? Gerçi bu biraz böyle basit bir soru kalıyor. Şöyle diyelim.
Yok, basit bir soru değil. Çok aslında kapsamlı bir soru. Bilmeyen insanlar düşündüğü zaman herkes tek düze bir fikri var. O yüzden basit geliyor olabilir. Ama aslında insandan insana değişen bu konu. Çünkü kimin ne sağlık sorunu var kimse bilmiyor. Kendi sağlık sorunlarını da bilmediğin için sürekli check-up'a gitmiyorsun sonuçta yani. Ya da fark edemeyebiliyorsun. Sindirimin bozuluyor mesela. Diyorsun olur 2 güne geçer. Tamam, geçiyor 2 güne. Bunun bir sıkıntı yok. Ama bir daha sindirimin bozulduğunda 4 güne geçiyor. Bir daha bozulduğunda bir haftada geçiyor. Böyle böyle gide gide bir yerden sonra sindirimin ve metabolizman çok etkileniyor. Bu yüzden de farklı diyetler uyguluyorsun. Mesela şu an ben ketojenik diyet uyguluyorum. Karbonhidrat hiçbir şekilde almıyorum. Bana şu an bu iyi geliyor. Karbonhidrat aldığım zaman uykum geliyor. Antrenmanda performansım düşüyor. Kendim şiş hissediyorum. Yani yeşillik yesem de yemesem de böyle. O yüzden sıfır karbonhidrat besleniyorum. Herkesin bünyesi farklı. İhtiyaçları farklı. Ketojenik diyeti ayrı. Normal bizim beslendiğimiz tavuk pilav ayrı. Ya da sağlıklı bir yaşam sürmek isteyen insanların beslenmesi apayrı. Spor yapmayanlardan bahsediyorum. Sedanter insanların beslenmesi. Bizim aldığımız proteini sedanter bir insanın almaması lazım zaten. Alabiliyorsa da gidip yemesin yani. Çünkü harcayacağı bir noktası yok onun. Biz kaslara hasar veriyoruz. Proteinlerle iyileştiriyoruz. Adamın kası hasar görmüyor ki zaten. Yani o kadar protein yemesine gerek yok. Diyetisyenlerin yanıldığı nokta burada başlıyor zaten.
Siz yine diyet deyip basite indirgemeyin.
Diyet basite indirgenecek bir konu değil.
Uzmanlarla çalışın. Aynen. Uzmanlarla çalışın. Bu işi bilenlerle çalışın.
Yani kendi kafanıza göre kalori açı oluşturmam gerekiyormuş gibi bir kafaya girmeyin. Metabolizmayı yavaşlattıkça yavaşlatırsınız ve düşük kalori almak cidden bir noktadan sonra yolda yürüyemez hale gelebilirsiniz yani. Ve ekstradan vücuttan çok fazla vitamin atımı olur. Bu da sizin bağışıklığınızı kötü yönde etkiler. Hastalığa daha meyilli olursunuz.
Ben gibi kan değerleriniz yere düşebilir.
Evet. İçinden geçilebilir, doğru.
Egzersiz yapmadan kilo vermek mümkün mü?
Mümkün. Niye mümkün olmasın?
Next.
<laughs> Tamam dur açıklayayım bunu da. Herkes egzersiz yapmak zorunda değil. Herkes spor salonuna gitmek de zorunda değil. Kilo vermek sadece egzersizle olan bir şey değil. Kilo vermek beslenmeyle alakalı olan bir şey. Bir insan hani mantıken düşündüğümüz zaman ben hiçbir şey bilmiyorum diyelim. Bir insan kilo vermek için spor salonuna gidiyor. Gittiği ilk 2 ay diyet de yapsa, az kalori de beslense gittiği ilk 2 ay net kilo alıyor. Sebebi ne bunun?
<laughs> Kaslanıyor.
Aynen öyle. Bu sefer de diyor ki o an diyor ben 2 aydır diyet yapıyorum. Tartıya çıkıyorum, kilo almışım.
Her seferinde ben de aynı tuzağa düşüyorum.
Herkes sporla beraber kilo vermek zorunda değil. Evde oturduğun yerde de kilo verebilirsin. Beslenmeni düzgün bir şekilde yaparsan, yemen gerekenleri yersen, daha fazlasını yemezsen ya da en basitinden şöyle söyleyeyim. Yediğin miktarın yarısını yersen kilo verirsin. Bu bu kadar basit, net yani.
Sağlıklı değil ama metabolizman hızlıysa ve çok aktif bir hayatın varsa Oradan oraya işte yok bir o metrobüs, o otobüs, o şuraya bilmem ne koşturuyorsan zaten ister istemez beslenmeye vakit ayıramıyorsun eskisi gibi.
Evet.
Ve istemsizce kilo vermeye başlıyorsun. Ama bu şeyden bahsediyorum. Mesela ben okula 3 gün gidiyorum. Kalan günlerde gitmiyorum. Evde normal bir şekilde besleniyorum ama diğer günlerde yeteri kadar beslenemediğim için ister istemez okula gittiğim dönemde daha çok kilo veriyorum. Ama yazın evdeyim, sallıyorum, spora gitmiyorum diyelim. Kilo alma ihtimalim biraz daha artıyor çünkü alışıyor vücut koşturmaya ya da spor yapmaya. Yan gelip yatınca metabolizma yavaşlıyor.
Hiçbir şey yapmadığını düşünsen de okula gidiyorsun, yürüyorsun, ediyorsun, otobüse biniyorsun, ayaktasın. Ya bunların hepsi bir kalori sarfiyatı. Yani evde yatmandan çok daha sağlıklı yani.
Metabolizma demişken peki metabolizmayı hızlandırmak için neler yapılabilir?
<clears throat> Metabolizmayı hızlandırmanın en basit yolu hareket etmek. Hareket ettiğiniz sürece metabolizmanızın aktif bir şekilde çalıştığını zaten fark edersiniz. Dolaylı yoldan arttırmanın bir yolu da ağırlık egzersizleri yapmak. Çünkü siz kaslarınızı ne kadar çalıştırırsanız o kasları yenilemek için vücut kendi çalışacak. Bu da metabolizmanızı hızlandıracak. Kas kütlenizi arttırırsanız metabolizmanız da doğru oranda artmaya başlıyor hızı. Siz düzgün bir şekilde besleniyorsanız, sağlıklı bir şekilde besleniyorsanız bu da sizin metabolizmanızı hızlandırır. Size yarayan besinleri yiyorsanız, sindiriminiz vesaire güzelse, düzgünse bu size metabolizma hızı olarak ekstra gelecektir.
Açlık hissini azaltmanın doğal yolları nelerdir?
Açlık hissini azaltmanın yolları var, evet. Lifli gıdalar yenilebilir. Glisemik indeksine dikkat ederek gıdalar seçilebilir. Protein miktarını biraz yükseltirsin. Bunlar olabilir. Ama burada asıl mevzu açlık hissini gidermek mi? Bu önemli olan. Açlık hissi çünkü insana bence bir noktadan sonra iyi gelen bir şey. Çünkü kendini zinde hissediyorsun. Kendini çok daha rahat hissediyorsun. Kendini daha hafif hissediyorsun. Bu senin hayatına yansıyor. Bütün her şeye yansıyor. İş hayatına da yansıyor, okul hayatına da yansıyor. Daha mutlu bir insan oluyorsun. Daha hayatta aktif bir insan oluyorsun. Bir miskinliğin gidiyor yani.
Ketojenik diyet etkili bir diyet mi?
Ketojenik diyet etkili bir diyet, evet. Ben de şu an uyguluyorum. Geçmişte de uyguladığım dönemler oldu. Çok da severek uyguladığım bir diyet. Çünkü kendimi daha çok zinde hissediyorum. Videonun başlarında da söylediğim gibi sağlık problemleriniz varsa kullanılabilecek en mantıklı diyetlerden bir tanesi. Vücut belli bir süreden sonra karbonhidrat almadığımız için kendini korumaya alıyor ve keton maddelerini kana salıyor. Bu da karbonhidrat yerine yağları kullanmaya başlıyor vücut. Herhangi bir şekilde karbonhidrat istemiyor vücut ve yağlardan devam ediyor. Siz de karbonhidrat tüketmemiş oluyorsunuz. Karbonhidratın kanda salgıladığı insülini de salgılamayacağı için insülin değeriniz hep aynı oranda kalıyor ve enerjiniz birdenbire düşmüyor. Antrenmanda da bu size ağırlık arttırma olarak geri dönebilir.
Şeker hastasıysanız, kalp hastasıysanız vesaire dikkat edin.
Yani
Yani doktorunuza sormadan hareket etmeyin.
ben şimdi onlara bir şey diyemem tabii de yani doktor kontrolünde dikkat edilerek yapılabilir.
Onu da küçük uyarısını verelim.
Evet. Bu kadar mı? Başka soru sorulmamış mı Türkiye'de?
Tamam.
Bundan sonrası bir sonraki bölümde. Onu izlemek için <laughs> bir sonraki bölümün linkini buradan veriyorum.
Tamam, o zaman bitirebiliriz.
Başka bölümlerde görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip abone olarak bana destek olabilirsin. Kendi fikirlerin varsa da aşağıda yorumlar kısmında bana yazabilirsin.
Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Aşkıma teşekkür ederim.
Bay bay.